İyi misin? İyi misin? Bir şey mi oldu?
İyi iyi. Bir şey mi sordun?
Sen buraya nasıl geldin? Onu sormuştum aslında. İlk zamanlar nasıldı? Anlat bakalım.
iki bin yirmi iki sonbahar, elimde tek bir valiz vardı. Her şey yeni, her şey bilinmeyendi. İçimde biraz korku ama daha çok umut vardı. Merhaba abi.
Merhaba. Hoş geldin.
Merhaba abi.
Ev var, buyur. Kiralık dairemiz var. Ben sana göstereyim. Tamam mı? Buyurun. Hayırlı olsun.
Yeni bir ev, yeni bir başlangıç. Ama içimdeki yalnızlık odayı dolduruyordu. O an düşündüm. Ne yapacağım burada? Yapabilecek miyim? Merhaba.
Merhaba. Buyurun gelin. Gelin. Tebrikler. Kolay gelsin.
İlk derse giderken çok heyecanlıydım.
Orada tanışmıştık, hatırlıyor musun?
Aynen hatırlıyorum. Öyle. Yeni bir dil, yeni insanlar. Ben kimdim onların arasında?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Yes, mom. Pardon.
Au.
Otursam бола ма? Сәлем.
Сәлем.
Қазақсың ба сен?
Иә.
Benim adım Есбол.
Айым.
Танысқаныма қуаныштымын, Айым.
Мен де қуаныштымын.
Türk yemekleri ilginçti ama damak tadım hala uzaklardaydı. Abi merhaba.
Merhabalar.
Abi bekar mısın?
Ne?
Bekar mısın abi, bekar mısın? Erkek var mı abi? Erkek.
Hmm, ekmek. Ekmek var var.
Aa, ekmek ekmek abi. Anlamak, alışmak, ait olmak kolay değilmiş.
Evet, merhaba Esbol. Nasılsın?
Artık öğrendim hocam. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Nerelisin peki?
Kazakistanlıyım hocam.
Bravo. Teşekkür ederim.
Şimdi bize dördüncü kişi lazım. Çağırabilecek birisi tanıdığınız var mı?
Benim bir tane arkadaşım var. İsterseniz onu çağırabiliriz.
Olur belki.
Tebrik ederim Esbol. Bravo.
Sonunda yalnız olmadığımı fark ettim. Türkiye bana dostlar verdi. Bir aile verdi.
Ee, çok mu geç kaldık? Ne konuşuyordunuz?
İşte Türkiye'ye nasıl geldiğimi anlatmıştım.
Peki gerçekten nasıl geldin Türkiye'ye?
Sana inşallah bir gün anlatırım dostum.